It's all about humanity. Humanity.
Aynı adam öldürdü ha ikimizi de.
All about. It's all about humanity.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız kardeşlerim? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir. Her şey çok güzeldir. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir on gün kadar kaldı. Yeni sezon geliyor, yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. iki nokta iki güncellemesi geliyor ve oyuna yeni harita vesaire mükemmel yenilikler eklenecek. Klasik bizim her sezon sonu yaptığımız olay nedir arkadaşlar? Royal Pass çekilişleri. Bugün sizlerle yeni Royal Pass çekilişini başlatacağım ve kuralları anlatacağım sizlere. Bir süredir videolarım biraz seyrek geliyor arkadaşlar. İnşallah bu sezondan sonra da tekrar eski formumuzda bangır bangır dönüyoruz arkadaşlar. Gameplay videoları, bilgilendirme videoları, görev videoları devam edecek. Şu an yorumlarda sürekli yazanlar var arkadaşlar. Başarım görevlerini alamayan bir beş tane kadar arkadaş oldu. Aklımdasınız. Instagram'dan bana ulaştınız zaten. Tekrardan hatırlatın bana, yakın zaman içinde şu sezonu bir atlatalım. Yeni sezon başlasın, tekrar dönelim. Hepinize ünvanlarını alacağım arkadaşlar. Ünvan neredeyse tüm görevleri, tüm ünvan görevlerinin nasıl yapıldığını, en kolay taktiklerle nasıl yapıldığını paylaşıyorum. Videoları izleyerek çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yine elimden geldiği kadar da yapamayan arkadaşlara yardımcı olacağım. Bir video hazırlamayı düşünüyorum. Böyle üç kişi, beş kişi artık ne kadar olursa bir video içerisinde hepsine o ünvanları alacağım ve gerçekten denediğim taktiklerle ünvanlar alınabiliyor mu? Bunları sizlere bir kere daha göstermiş olacağız. Şimdi bugün yine kısa bir video olacak arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Çekilişimizi başlatacağız. Daha sonrasında da şimdi yeni iki nokta iki güncellemesiyle gelecek bir haritamız var ve onu da inceleyip sizlerden ayrılacağım arkadaşlar. Her sezon yapıyoruz. Yine yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube'daki içerik paylaşımlarımız ne kadar azalmış olsa da sizleri unutmuyorum. Sürekli yardımcı olmaya devam edeceğim ve bu sezonda çekilişimiz olacak arkadaşlar. Sizden istediğim sadece lütfen şöyle videonun başındayken bir like atalım. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle ne yapalım arkadaşlar? iki nokta iki güncellemesiyle gelecek yeni harita Nusa'yı inceleyelim. Küçük bir çarpı bir boyutunda olacak diyorlar ve oyun çok kısa süreceği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tam da araştıramadım. Gerçekten çok yoğun zamanlar geçiriyorum. Başımızdan kötü olayların geçtiği bir dönem içerisindeyiz. Ondan dolayı çok fazla bilgisayar başında değildim. Oyuna bile giremedim arkadaşlar. Bayağı bir süredir. Tam detaylı olarak net bir bilgiye sahip değilim. Haritanın fragmanını sadece izleyeceğiz. Haritayı bir inceleyeceğiz sizlerle beraber.
Daha sonrasında da size çekiliş detaylarını anlatıp aranızdan ayrılacağım. Şöyle bir bakalım haritamıza. Haritanın içeriği çok hoşuma gitti arkadaşlar. Eğlenceli bölgeler var. Güzel bölgeler var. Biraz Vikendi ile Erangel karışımı olmuş gibi. Biraz önceki sahil Vikendi'ye benziyordu. Yine buralar da aynı şekilde arkadaşlar. Bir de Erangel'daki Severny'yi sanki böyle ikisini almışlar, birleştirmişler gibi bir görüntüsü var arkadaşlar haritanın. Ama görüntü olarak gerçekten diğer haritalardan, özellikle Vikendi'den çok daha hoş. Küçük haritaları kıyaslarsak. Burası da sanki bir aralar böyle Erangel'e gelmişti değil mi? O School'un değişimini hatırlıyorsunuz. iki sıfırın aslında iki nokta ikinin pardon iki sıfır diyorum. iki nokta ikinin çok fazla özellikleri var. Oyunda çok fazla değişiklikler olacak ama sadece bu arkadaşlar öyle gördüm yeni haritayı. Daha öncesinde de paylaşıldı zaten bu harita. Videonun içerisinde sizlerle paylaşmak istedim. Yoğun bir zaman olacak biliyorsunuz. Yeni güncellemelerde sürekli dertler, sıkıntılar, sorunlar hep bizi buluyor. Güncellemeyi ilk yapıyoruz. Güncelleme sorunlarını ilk çözüyoruz arkadaşlar. Takip ederseniz sizler de iki nokta iki güncellemesini emülatörlerde, telefonlarda ilk yapan olacaksınız ve herhangi bir sorunla karşılaşırsanız da ilk söze-, ilk çözenlerden olup oyunu zevkli bir şekilde oynayabileceksiniz. Sadece takibi açın. Takip edin arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeterli. Direkt video paylaştığım zaman sizlere bildirim gelir ve hemen haberdar olursunuz yeni videolarımdan. Şimdi çekilişi anlatalım arkadaşlar. Çekilişte neler yapmamız gerekiyor? Bu sezonda arkadaşlar iki tane arkadaşımıza Royal Pass hediyesi yap. Sosyal medya çekilişi de yapabilirim. Açıklama kısmında Instagram adresim de var. Beni oradan da takip edin. Şu an YouTube'dan iki kardeşimize yeni sezonda Royal Pass hediye edeceğiz. Çekiliş kurallarımız çok basit zaten, sürekli katılan arkadaşlar biliyor. Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videoya like attıktan sonra yorum kısmına herhangi bir masa-, herhangi bir mesajınızı bırakın. Sonuna I D'nizi yazın ama lütfen katıldım, Royal Pass istiyorum, U C gönder gibi mesajlar olmasın. Biraz daha muhabbet havalarında her çekilişte söylediğim gibi yorumlarınız olsun. Sonunuza I D'nizi bırakmayı unutmayın. I D'nizi arkadaşlar, bazı arkadaşların yorumları siliniyor. Abi benim yorumumu neden siliyorsun diyor. Ben silmiyorum. Numara yazdığınız için spam olarak algılıyor YouTube sizin yorumunuzu ve otomatik olarak siliyor. Onun önüne geçmek için eğer sizin yorumunuz da siliniyorsa I D'nin arasına X koyun, tire koyun vesaire, yani numaraların arasına harfler koyduğunuz zaman yorumlarınız silinmiyor. Kesin ve net kural arkadaşlar, dolandırıcılardan dolayı sürekli kandırmaya çalışıyorlar. Ben yutmam, Her sezon deniyorlar ama yorumda hangi I D varsa o I D'ye gönderirim. Abi ben Royal Pass açtım, arkadaşıma gönder, kardeşime gönder diye geliyor akıllı arkadaşlar. Royal Pass almaya çalışıyorlar. Bir de hesap açıyorlar YouTube'dan aynı isimde ya da kendi hesaplarının isimlerini değiştiriyorlar. Kazanan isimle yapıyorlar, bana yazıyorlar akılları sıra. Ben yutacağım da onlara Royal Pass göndereceğim. Buna dikkat edin. Sadece yorumda yazan I D'yi atarım arkadaşlar. Royal Pass açtıysanız da yapacak bir şey yok. Sezon başlar. Bir iki nokta iki güncellemesi sezondan önce geliyor ya da birkaç gün sonra geliyor. Sezonla aynı güne denk gelmiyor arkadaşlar. Hemen çekilişimizi yaparız. Ondan sonra da yeni sezona bangır bangır geçiş yaparız. Yeni güncellemeye diyelim. Kurallar bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. Sezon başladığında inşallah tekrardan dönüyoruz. TikTok'ta arkadaşlar, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Onu da açıklama kısmına ekliyorum. Canlı yayın ee, yayıncı başvurum şu an kabul oldu. TikTok'ta P C üzerinden de canlı yayınlar açabileceğim. Sürekli takımlı maçlar da yapacağız arkadaşlar. TikTok'tan gelirseniz sizlerle de eğleniriz. Turnuvalar yapıyoruz biliyorsunuz, en önemlisi. TikTok üzerinden turnuvalara da tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki sezon itibariyle ben TikTok adresimi de ekliyorum. Oradan takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakıp bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
It's all about humanity. Humanity.
Aynı adam öldürdü ha ikimizi de.
All about. It's all about humanity.